Güneysu Güz 2022 136. sayıda yer alan Sarı Yapraklar Bahsi şiirim. Her gün yenisini duyduğumuz sessizlik. Söz gözelerini bir bir kurutan. Kapanış ya da çekiliş haberleri. Tuhaf şaşkınlık mesela her birisi. Her birisi korkuyla yekinen üzüntü. Daha çok yalnızlaşacak dünya bahçesi. Soğuk güzel bahane. Kapayalım daha sıkı dudaklarımızı. Daha sıkı kapanalım ev içlerine. Pencereler daha sıkı. Kapılar ondan beter. Dışarıda kalsın hayranlıkla konuştuğumuz ağaçlar, çiçekler. Dışarıda kalsın dalda üç beş serçeyle sona kalan yapraklar. Dışarıda tutalım endişenin huysuzluğunu, tedirginliğini, panik havasını da. Çünkü daha çok kapanacağız yayılıma. Ne biçim kusatacak sessizlik. Dış dünyayı tutalım dışarıda. İç dünyaya içeriden bir kapı daha. Evimize kapanırız sürekli. Bir bir kapanması artacak dünyanın. Sokaklardan teker teker çekilecek ayaklar. Gecenin karanlık meydanlara saldırısı. Verilme gibi, bırakılma gibi kalma. Al ve kaç, uykuyu kapatacaklar birazdan. Kapatacaklar çünkü biliyorlar çocuklar, bir yağmur çöktüğünde kapanır parklar, tükenir oyunlar. Çünkü yağmur düğünlerinde hızla sokakları dolaşır aceleci adımlar. Caddeleri tutmuştur trafik. Ağaçları kurtarmaz rüzgara eşlikleri. Atacaklar kulak tıkayan çığlıkları. Aylar geçse de üstünden değişmez. Yeni gitmiştir Eylül, dolamıştır ayaklarına sarı yaprakları.